Leptonlar ve hadronlar hakkında konuştuk. Ancak başka bir atom altı parçacık türü hakkında da konuşmaya başlıyoruz. Bunlar bozonlar. Bunlar dört büyük evrensel kuvvetin diğer parçacıklara iletilmesinden sorumlu vektörler olarak tanımlanabilir. Bunu bir resimle açıklamak gerekirse, lepton ve hadronların tuğla, bozonlarınsa çimento olduğunu söyleyebiliriz. Birlikte etrafımızdaki tüm maddeyi oluştururlar ve evrenimize bildiğimiz katı yasaları verirler. Gördüğümüz gibi gluonlar atom çekirdeklerinin güçlü etkileşimini ve uyumunu sağlayan bozonlardır. Nötronlara, protonlara ve mezonlara hayat verirler. Gluonların kütlesi yoktur ve toplamda sekiz tanedirler. Daha sonra elektromanyetik etkileşim gelir. Eğer fizikten biraz anlıyorsanız, bu etkileşimin vektörü